Merhaba, Forex piyasaları üzerinde kullanılan MetaTrader beş platformu nasıl kullanılır, en önemli hususları nelerdir, bunları göstereceğim şimdi. MetaTrader beş nokta com sitesinden öncelikle bunu indiriyoruz. Ben sizden önce indirdim, hiçbir ayarını yapmadım. Tamamen sıfır bir hesap. Öncelikle dosya kısmına gelip hesap aç deyip buradan bizim kullandığımız X M Global şirketi var. Buraya X M Global yazarak aratınca bu çıkıyor. E, bunu sonraki diyoruz. Daha sonra buradan var olan işlem hesabınıza bağlanın diyerek giriş bilgilerinizi yazarak hesabınızı açabilirsiniz. Benim şu anda hesabım açık. Şimdi ekrandaki grafik ayarlarını yapalım. Burada ekrana sağ tıklıyorum. Gösterge listesine basıyorum. Buradan gösterge penceresi bire basıyorum. Sil diyorum. Kapat diyorum. İndikatörümüz kaldırıldı. Tekrardan sağ tıklıyorum. Burada ızgara bölümü var. Hemen burada. Bunu tıklayıp kaldırıyorum. Temiz bir ekran görünmesi açısından böyle olması daha iyi benim için. Dilerseniz siz kaldırmayabilirsiniz. Tekrardan sağ tıklıyorum ekrana. En altta özellikler bölümü var. Buraya basıyorum. Buradan göster bölümünden tiki hacmini kaldırıyorum. Burada çok bir önemli olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden kaldırıyorum. Buradan renklere gelip green on black var. Yellow on black var. Tekrardan geliyorum bu bölüme. Black on white var bu şekilde. Veya color on white var. Veya buradan kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ben buradan siyah ve beyaz yapacağım. Çünkü benim gözüme en iyi hitap eden arka plan bu şekilde. Daha sonra buradan sağ tıkladıktan sonra şablonlar bölümünden kaydedebilirsiniz. Bundan sonraki her grafiğinizde bu ekran karşınıza çıkacaktır. Daha sonra yukarıda zaman dilimi ayarları yapabiliyorsunuz. Mesela burada bir saatlik, dört saatlik, bir günlük, bir haftalık ve aylık olarak grafik seçenekleri var. Bunları değiştirebilirsiniz. Onlara sağ tıklayarak özelleştir diyerek mesela burada aylığa kaldırmak istediğimde aylığa tıklıyorum. Kaldır diyorum. Buradan kalktı. Şimdi sol tarafa geldi. Kullanılabilir düğmeler bölümünden aylığı seçiyorum. Eklet diyorum ve buraya gelmiş oluyor. Kapat diyorum. Bu şekilde tamamlanıyor. Daha sonra farklı parite bakmak istediğinizde mesela buradaki grafiğimiz U S D Kanada doları. Bunu değiştirmek istediğimde sol tarafta sembol bölümü var. Burada mesela G B P U S D var. İngiliz sterlini dolar karşılığı. Buna sağ tıklayıp çizelge penceresi diyorum. Yeniden yeni bir sayfa açıyor. Bunu şablonu kaydettiğinizde otomatik buradaki ekran gibi bir ekran bizi karşılayacak. Daha sonra bunu buradan sağ tıklayıp kapat diyebilirim bu şekilde. Veya buradaki pariteleri gizlemek istediğinizde mesela Euro U S D paritesini kaldırmak istiyoruz diyelim. Buna tıklıyorum. Sağ tıklıyorum. Burada gizle bölümü var. Gizliye bastığımda bu kaldırılıyor. Bunu geri eklemek istediğimde iki seçenek var. Ya buradan eklemek için tıklayına basıp Euro U S D yaparım. Enter derim, eklerim. Ya da sağ tıklayıp semboller bölümünden Euro U S D diyerek buradan ekleyebilirim. Sembolleri göster bölümünden. Sembol bölümümüzde bu kadardı. Bu sayfadan ayrılıp TradingView ekranına gelerek yukarıda bulunan çizim araçlarını kullanabilirsiniz. Onun harici burada Fibonacci arayüzü var. Bunu kullanabilirsiniz bu şekilde. Şimdi işlem açma aşamalarına geldiğimizde yukarıda yeni emir bölümü var. Buraya tıkladığımda burada piyasa emri var mesela. Burada ben U S D Kanada dolarında bir lotluk işlem açmak istiyorum diyelim. Burada hacim bölümü var. bir yazdığımda Bir lotluk işlem açmış oluyoruz. E burada zarar durdur yani stop loss bölümümüz var. Mesela buraya bir stop loss girelim. Sell yani short yönde bir işlem alacağımı varsayarak stop yazıyorum. Fiyat şu anda bir nokta otuz beş altmış. E, ben bir nokta otuz altıya stop koyuyorum. Kar emrini de bir nokta otuz yapacağım. Ve piyasa fiyatından sat diyorum. Yani shortlamış oluyorum bu şekilde. Short işlemi açılmış oluyor. E, buradan stop veya T P emrini kaldırmak için hemen S L'nin altındaki çapraz bölümüne geldiğimde buna tıkladığımda koşulları kabul ediyorum dediğimde bunu ilk defa MetaTrader'a yüklediğinizde isteyecek. Onaylayınca bir daha istemeyecek. Şimdi bunu tekrar çapraza bastım. Stop loss'u kaldırdı şu an. T P emri duruyor. Şimdi T P emrini kaldırıyorum. Anında kaldırdı. Daha sonra işlemi kapatmak istediğimde buradaki çarpıya basarak kapatabiliyorum anında. Ondan önce işlemin yarısını veya yüzde yirmi beşini nasıl kapatacağınızı göstereyim. Sağ tıklıyorum. Değiştir veya sil diyorum. Buradan pozisyonu değiştire tıklayıp piyasa emri yapıyorum. Bir lotluk yani bir hacimlik işlem açmıştık. Yarısını kapatmak istediğimizde sıfır nokta elli yapıyoruz ve piyasa fiyatından kapat butonu çıkıyor en altta. Bunu kapatıyoruz. Kalanında da tekrardan sağ tıklayıp değiştir veya sil bölümünden zarar durdurma veya kar al bölümü ekleyerek buradan değiştirebiliyoruz. Buradan da kapatmayı göstereyim. Buradan bastığımda anında işlem kapandı. Burada yeni emir bölümü zor gelirse daha hızlı olmak isterseniz sol üstte işlem paneli bölümü var. Buraya bastığınızda burada küçük bir arayüz çıkıyor. Daha kolay, daha hızlı işlem almanızı sağlıyor. Ama burada stop loss anlık hızlı olarak ayarlayamıyorsunuz. Bunun için hesaplama yöntemleri var. Bunu öğrenirseniz kafanızdan stop olacağınız seviyeyi hesaplayarak yapabilirsiniz. Onu da videolarımızda anlatacağız. Burada mesela iki lotluk işlem açmak istiyorum diyelim. Bunu düşürmeyeceğim. Longlamak istiyorum diyelim. Buy'a bastım. Anında açıldı. Buna tekrardan stop koymayı göstereyim. Sağ tıklıyorum. Değiştir veya sil diyorum. Buradan zarar durdurma bölümünde zarar durdur yazarak veya kar alma bölümüne kar alma yazarak bu işleme stop loss veya take profit ekleyebilirim. Şimdi limit emrini göstereyim. Yeni emir diyoruz bunun için. Piyasa emrini bekleyin emir yapıyoruz. Burada buy limit, sell limit, buy stop, sell stop, buy stop limit, sell stop limit emirleri var. Biz buy limit ve sell limit'i kullanacağız. Şimdi buy limit'i seçiyorum. E, fiyat emir atmak istediğimiz fiyat yazacağız. Mesela ben bir nokta otuz beş altı yüz yetmişe emir atmak istiyorum diyelim. Zarar durdurma fiyatım da bir nokta otuz beş bin yedi yüz elli olsun diyelim. Hemen yazıyorum zarar durdurma bölümüne. Kar al emri yazmayacağım ve buradaki short yönlü bir emir olduğu için bunu sell limit yapıyorum ve gönder diyorum. Emrimiz burada gözüküyor. Burada tekrardan emri iptal etmek istediğimizde burada placed yazısının yanında yani çarpı bir buton var. Buna bastığımızda emrimiz iptal olur. E, stop loss kaldırmak istediğimizde tekrardan burada S L'nin yanındaki çarpıya basarak kaldırabiliyoruz. Bu bizim emir attığımız fiyat. Buradaki fiyat yazan bölümde. Burada işlemimizin yönünü belirtiyor bize. Yani sell short yönlü bir işlemde olduğumuzu belirtiyor. Burada T P yani T P emrimizi gösteriyor. T P emri koymadığımız için, e, hiçbir şey yok burada. Sağ tıklayarak değiştir veya sil bölümünden kar al emri de yazabiliriz. Veya stop loss değiştirmek istersek buradan değiştirebiliyoruz. Bunun haricinde alt tarafta risk analizi bölümü var. Buradan açmış olduğunuz işlemlere göre Otomatik MetaTrader'ın yaptığı bir işlem analiz bölümü var. Ben çok kullanmıyorum. Alt tarafta geçmiş bölüm var. Geçmişte açmış olduğunuz işlemleri belirtiyor. Mesela az önce açmış olduğumuz işlemler burada gözüküyor. Bunu buraya sağ tıklayarak son üç ay, son ay, özel zaman dilimi yaparak buradan bugün, son üç gün, son hafta olarak da bakabilirsiniz. Veya sağ tıklayıp geçmiş emirler, geçmiş emir ve işlemler, geçmiş pozisyonlar olarak da bakabilirsiniz. MetaTrader ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Ekstra sormak istediğiniz bir soru olursa Telegram üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.